Seçim sonuçlarını yarım puan farkla kaybeden Sayın Erdoğan'ın, Sinan Oğan'ın 5 küsür oyundan yarım puan, Sinan Oğan çekilse en az yarım puan oraya giderdi ve Sayın Erdoğan kazanırdı. Onun için şu linç kültüründeki arkadaşlara sesleniyorum. 20 senedir eleştirdiğinize dönüşmeyin. Dönüşüyorsunuz. Kutuplaştırmak, linç etmek. Bunların hiçbirisi demokratik tavır değil ve Sinan Oğan'ın siyasette olma sebeplerinden biridir. Bu dili, bu nefret dilini, bu kutuplaştırma dilini, bu linç dilini siyasetten arındırmak. Siyaseti daha temiz bir dille yapmak. Ben bunun için siyaset yapıyorum.
Sinan Bey, şu şeyleri söylesenize.
Yani birçok sebep var.
Nedir o temel şartlarınız? Bugün Ümit Bey de açıkladı. Temel Ata İttifakı'nın masaya oturduğunda her iki liderle de adayla da konuşacağı şeyler var dedi.
Evet.
Bunları bir bize tek tek anlatsanıza, nedir o 5 şey?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki hızlıca anlatayım. Bir, biz PKK terör örgütüyle, FETÖ terör örgütüyle, Hizbullah terör örgütüyle ve bilimum her türlü terör örgütüyle kesintisiz mücadele. Bu bizim olmazsa olmazımız. İki, sığınmacıların bir takvim çerçevesinde geri gönderilmesi. Neden takvim diyorum? Onu da açıklayayım. Çünkü biz seçilseydik bizim takvim bir seneydi. Ama şimdi bir başkası seçildiğine göre, seçileceğine göre, biz ikinci tura kalamadığımıza göre bir sene diye dayatmanın bir manası yok. Yani siyaset gerçekler üzerinde yapılır. Ama en azından bir takvime bağlamak gerekiyor bunu. 3. HDP ve Hüdapar'ın kurulacak müstakbel hükümet nezdinde herhangi bir görev verilmemesi, onların bu sürecin dışında tutulması. 4. Anayasanın ilk 4 maddesi ve 66. maddesinin asla dokunulmayacağının garanti edilmesi gibi aslında Türk milletinin ortak talebi olan bu taleplerin her iki tarafça ben kabul edileceğini düşünüyorum. Çünkü bu talepler
Peki şey nasıl olacak mesela? Hüdapar kısmı, mesela Hüdapar AK Parti listelerinden girdi ve şimdi milletvekilleri <clears throat> artık meclise girdiler. Ne yapacaksınız? Onları geri gönderin diyemeyeceğinize göre. Yani orada mesela ne söyleyeceksiniz AK Parti'ye?
şimdi Hüdapar ayrı bir parti zaten. Yani orada Cumhurbaşkanlığı seçiminde artık Hüdapar'ın bir etkisi olacağını sanmıyorum. Yani Hüdapar'a bir görev de vereceklerini de düşünmüyorum doğrusunu isterseniz.
HDP kısmı mesela şimdi
Yani bizim bundan
HDP kısmında da şöyle
sonraki süreçte
Buyurun siz devam edin lütfen.
Şöyle açıklayayım.
Buyurun devam edin lütfen.
Bundan sonraki süreçte yani Hüdapar'ın gelip Cumhurbaşkanlığı seçiminin orta yerinde olması abesle iştigal olur. HDP'nin de gelip Cumhurbaşkanlığı seçiminin orta yerinde olması ve seçim sonrası kazanılması durumunda hükümette yer alacağının ilan edilmesi abesle iştigal olur. Biz orada olmayız.
Sizin için Hüdapar'a hükümette görev verilmediği sürece bugünkü şartlarla okey. Bir sorun yok değil mi? Uygun.
Şöyle biz kurulacak, yani bu saatten sonra milletvekilliğini iptal etme şansımız var mı?
Yok.
Yok yani. Ama şunu önleme şansımız var. Yani hükümette Hüdapar'a yer verilmemesi. Yani Hüdaparlı bir bakan olsun istemem. HDP'li bir bakan olsun istemem.
Zaten ama muhtemelen de olmayacak. Bu dolayısıyla bu noktadan sonra çok da anlamlı bir şart değil gibi geliyor bana. Ne dersiniz? Yani Hüdapar'dan herhalde bir bakan atamaz sayın.
Yo, çok anlamlı bir şart bu. <laughs> Vallahi burası Türkiye.
Olur mu diyorsunuz?
<laughs> Burası Türkiye. <laughs> Vallahi burası Türkiye. Yani yarın HDP'li, Hüdaparlı bakanların Bakanlar Kurulu'nda yer almasını biz istemeyiz. Ve bu bizim olmazsa olmazımızdır.
Şimdi işin bir de HDP tarafı var. Şimdi aynı şekilde HDP tarafı var bir de bu şartların içerisinde. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun aldığı oyun içerisinde seçim sonuçlarına baktığımızda kaba bir analizde %8-10 civarı HDP seçmeninden de bir oy aldığını görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Şimdi sizin bu bahsettiğiniz şartlarla Sayın Kılıçdaroğlu %5 sizin desteğinizi alabilmek için %10 HDP desteğinden vaz mı geçmesi gerekecek?
Evet.
Tam olarak ne söylemesini, ne yapmasını bekliyorsunuz ondan?
Şimdi şöyle bakınız, benim söylediğim çok net. HDP'nin ben bir, Kürtleri temsil ettiğini veyahut da en azından tamamını temsil ettiğini düşünmüyorum. İki, Sayın Kılıçdaroğlu'na oy verecek Kürt seçmene ben niye karşı olayım ki? Yani Kürt seçmen tercihini parlamentoda şu partiden yana yapmışsa, Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu'ndan yana yapmışsa yapsın. Ben buna karşı değilim ki. Niye karşı olayım buna? Benden yana da yapabilir. <laughs> Nitekim bazı videolar gördüm. İşte A partisine vermiş ve Cumhurbaşkanlığı Sinan Oğan'a verdim diyor. Yani doğru gerçek bilmiyorum. Doğru yalan bilmiyorum. Bizim burada ortaya koyduğumuz şart daha reel gerçeklere dayanıyor. O da şudur. Biz müstakbel hükümetlerde en başından beri aslında bizim temel felsefemiz şuydu. Biz diyorduk ki Türk siyasetinde artık Bir paradigmayı değiştireceğiz. Nedir o paradigma değişikliği? HDP'nin ve Hüdapar'ın kilit olma arzusunu ve inancını biz kıracağız, ortadan kaldıracağız dedik. Bunu gerçekleştirdik mi? Gerçekleştirdik. Şu an Hüdapar veya HDP kendisini Türk siyasetinde kilit pozisyonda göremiyor. Kim kilit? Türk milliyetçileri. O sebeple de HDP veya Hüdapar'ın siyaseti kilitlemediği, Millet İttifakı veya Cumhur İttifakı'na şantaj yapamadığı bir ortam bizim için hedeflere varılmış bir ortamdır.
Bu bahsettiğiniz şartları...
O sebeple de HDP burada eğer,
Buyurun, devam edin lütfen.
pardon, HDP burada eğer yarın öbür gün biz eğer Millet İttifakı'na destek verirsek, biz o yapının içine girdiğimizde yanımızdaki koltukta hükümet içerisinde bir HDP'li bakan, bir şey ben görmek istemem, yan yana oturmam yani. Ama onun dışında Kürt seçmen oraya da oy verebilir, öbür tarafa da oy verebilir. Buna kim itiraz edebilir? Ben hani gidip ne yapacağım? İnsanları tek tek ve oy verenlere sen HDP'lisin veya sen Hüdaparlısın, niye oy veriyorsun mu diyeceğim. Yani bu mantık dışı bir şey.
Siz HDP ile PKK'yı aynı kefede değerlendiriyorsunuz değil mi? Yanlış anlamıyorum ben.
<clears throat> Şöyle değerlendiriyorum. HDP PKK ile arasına mesafe koyamayan bir uzantıdır. HDP, PKK, yani silahlı terör örgütü olan PKK'nın siyasal uzantısı olarak görüyorum ben. Siyasal uzantısı. Şimdi diğer türlüsü terör örgütü olarak görüyorum anlamına gelir.
Sinan Bey, bu söylediğiniz şartların...
Yani HDP'yi terör örgütü olarak görüyorum anlamına gelir ki o başka bir şey.